Sual: Peygamber Efendimiz ümmeti arasında çıkacak fitneleri biliyor muydu? Cevap: Bu konuda Eşiatül Le'meat kitabında deniyor ki. eshabı ı Kiram'dan Hazreti Huzeyfe diyor ki: Resulullah Efendimize ileride hasıl olacak fitnelerden sordum. Çünkü bunların şerline yakalanmaktan korkuyordum. Ya Resulallah biz Müslüman olmadan önce kötü kimselerdik. Allahü Teala senin şerefli vücudunla İslam nimetini, iyilikleri bizlere ihsan etti. Bu saadet günlerinden sonra yine kötü zaman gelecek mi? dedim. Evet gelecek, buyurdu. Bu şerden sonra hayırlı günler gelir mi? dedim. Evet gelir. Fakat o zaman bulanık olur, buyurdu. Kalbiler ilk zamanlarda olduğu kadar saf ve tertemiz olmaz. Kötülükler, bid'atler her tarafa yayılır. İyiler arasına kötüler, sünnetler arasına bid'atler karışır. Bulanıklık ne demektir?" dedim. "Benim sünnetime uymayan ve benim yolumu tutmayan kimselerdir. İbadet de yaparlar, günah da işlerler." buyurdu. "Hayır da yaparlar, şer de yaparlar. Bid'at işlerler. Bu hayırlı zamandan sonra şer olur mu?" dedim. "Evet." Cehennemin kapılarına çağıranlar olacaktır. Onları dinleyenleri cehenneme atacaklardır, buyurdu. Ya Resulallah, onlar nasıl kimselerdir? dedim. Onlar da bizim gibi insanlardır. Bizim gibi konuşurlar, buyurdu. Ayet ve hadis okuyarak vaaz ve nasihat ederler. Fakat kalplerinde hayır ve iyilik yoktur. Onların zamanlarına yetişirsek ne yapmamızı emredersiniz? dedim. Müslümanların cemaatine ve hükümetine tabi ol, buyurdu. Müslüman cemaati ve Müslüman hükümeti yoksa, ne yapalım, dedim. Bir kenara çekil, aralarına hiç karışma, ölünceye kadar, yalnız yaşa, buyurdu. Bir hadisi şerifte, benden sonra öyle hükümetler olur ki, benim yolumdan ayrılırlar. Kalbileri şeytan yuvasıdır. Bunlara da itaat ediniz, karşı gelmeyiniz sizi dövse de, mallarınızı alsa da karşı gelmeyiniz. Yani, zalim olan, malınıza, canınıza saldıran hükümete de isyan etmeyiniz, fitne çıkarmayınız. Sabredip, ibadetiniz ile meşgul olunuz. Fitnecilere karışmamak için, ormana gidip, ot, yaprak yemek zorunda kalırsanız, ormanda kalınız, fitnecilere karışmayınız. İyi dinleyin ve bana itaat edin, buyurdu. Bu son emir, hükümete karşı gelmemek, fitne çıkarmamak için çok dikkatli olunuz demektir. 16 Şubat 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü